Sevgili dostlar merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Bizi takip edenler bilecektir. Daha önceden hangi ülkede yaşıyorsa gurbetçimiz, yurt dışında yaşayan insanımız o ülkedeki herhangi bir borcundan dolayı Türkiye'de kendisine Türkiye'deki mal varlığıyla ilgili olarak Türkiye'ye kesin dönüş yapsa bile icra takibi yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bununla ilgili bir video yapmıştık. Bu videomuzda ayrıntılı bir şekilde uluslararası bir mekanizmanın olmadığını, örneğin Almanya'da başlatılan bir icra takibinin Türkiye'de herhangi bir anlam ifade etmediğini, Türkiye'de Türk hukukuna göre yeniden icra takibi yapılması gerektiğini anlatmıştık. Burada tabii ki alacaklının tavrı önemliydi. Otomatik bir şekilde yani buradaki icra takibinden dolayı Türkiye'deki herhangi bir mala haciz konulamayacağını anlatmıştık. Bu videomuzu aşağıda veriyorum linkini. Bunu tekrar dinleyip daha ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Linkini de yukarıda vereceğim. Oradan da tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ancak bu konuda iki tane istisna olduğunu da söylemiştik. Bunlardan birincisi nafaka alacaklarla ilgili olarak uluslararası bir mekanizmanın olduğunu, uluslararası nafaka borcu olduğunda diğer ülkede bulunan borçluya veya borçlunun mal varlığına icra takibi yapılabileceği, bununla ilgili olarak da 1951 Birleşmiş Milletler'in New York Sözleşmesi olduğunu söylemiştik. Bununla ilgili de ayrı bir video yapmıştık. Orada daha ayrıntılı bilgileri bulabilirsiniz. Yine onun da linkini aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim. Diğer bir konu ise vergi alacaklarla ilgili. Bulunan ülkedeki vergi alacağı, vergi dairesinin alacağı, örneğin Finlandiya vergi dairesinin veya Almanya veya Fransa veya Hollanda veya Kanada, bu ülkelerdeki vergi alacağı Türkiye'de, ki Türkiye'ye kesin dönüş yapmamız halinde orada bize icra takibi devam eder mi? Oradaki mal varlığımıza haciz konulup bu tahsilat yapılması mümkün mü? Evet, böyle bir mekanizma var. Uluslararası bir mekanizma var ve bununla ilgili olarak da iki tane uluslararası, biri çok taraflı, biri de ikili sözleşmelere dayanan sözleşmeler var. Böyle bir mekanizma var. İşte bu videoda vergi alacaklarını Türkiye'ye kesin dönüş yapsak bile Türkiye'deki mal varlığımızdan tahsilatının mümkün olup olmadığını, hangi mekanizmayla veya hukuki dayanakla yapılabileceğini izah etmeye çalışacağım. Yine bilgi dolu, dop dolu bir videomuzla karşınızdayım. Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığına göre şu ana kadar Türkiye'nin dünya çapında 90'dan fazla ülkeyle ikili çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması var. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sayfasında da bu ülkeleri bulabilirsiniz. Bu ülkelerle yapılan ikili çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmalarında vergi alacağının tahsilatı konusunda karşılıklı bir yardımlaşma hükmü konulmuş olabiliyor. Fakat her sözleşmede yok bu. Örneğin Almanya'daki sözleşmeyle çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmasında böyle bir hüküm varken Hollanda ile yapılan çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmasında böyle bir hüküm yok. Yani Hollanda'daki bir vergi alacağını Türkiye'de Tahsilatı bu sözleşmelere göre mümkün değil. Ancak ikinci bir sözleşme daha var ki OECD tarafından hazırlanmış, işte bizim de medyada hep çıktı, daha önceki yıllarda da çok bu konuda videolar yapmıştık. Otomatik bilgi paylaşımının esasını oluşturan ana sözleşme, vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesi 2011 yılında yapılmıştı. 2017'de Türkiye'de mecliste kabul edildi kanunla ve aynı yıl içerisinde de Bakanlar Kurulu kararıyla da yürürlüğe kondu. Yani 90. madde anayasamız gereğince de bir iç hukuk kanunu olmuş oldu. Bu sözleşme çok taraflıdır. İşte bu sözleşmede birçok ülkeyi kapsadığı için ki zaten dünyada hemen hemen 140'ın üzerindeki ülke bu sözleşmeye taraf olduğu için işte bu sözleşmede vergi alacaklarının karşılıklı tahsilatı konusunda yardımlaşma ile ilgili hüküm var. 11. madde ve devamı. Buna ilişkin olarak tahsilat mümkün. Yani şunu söylemek istiyorum. Ya ikili sözleşmeye göre bir tahsilat söz konusu varsa o ülkeyle Türkiye arasında, bugün örneğini Almanya'dan vereceğim. Almanya ile var çünkü Hollanda ile var, birçok ülkeyle, dediğim gibi 90'ın üzerindeki ülkeyle var. Bu hükümlere bakacağız. Eğer o ülkeyle herhangi bir karşılıklı sözleşme yoksa veya sözleşme var, Hollanda örneğinde olduğu gibi hüküm yoksa vergi alacağının tahsilatı konusunda, o zaman bu OECD'nin çok taraflı sözleşmesine bakacağız. Dediğim gibi birçok ülkeyle farklı farklı olduğu için ikili sözleşme veya çok taraflı sözleşmeye bakacağımıza ben Almanya örneğini vereceğim. Çünkü gurbetçimiz en çok Almanya'da yaşıyor. Bu Almanya'daki örneğe göre Murat Bey örneğini verelim. Murat Bey'in eğer Almanya'da Finanzamt'a yani vergi dairesine borcu varsa ve kendisi de Türkiye'ye kesin dönüş yapmış. Diyelim ki burada işte bir döner dükkanı vardı veya başka bir işletmesi vardı. Bundan dolayı bir gelir vergisinden dolayı borcu çıkmıştır. Vergi alacağı söz konusudur. Bu vergi alacağının bir kısmını ödemiş kabul edelim, bir kısmını ödememiş. İşte bunu Türkiye'ye kesin dönse bile Murat Bey'in Türkiye'deki mal varlığından, örneğin Niğde'de oturuyorsa Niğde'deki mal varlığından bunu tahsil edebilir mi? Böyle bir mekanizma yapabilir mi Almanya? Evet, hemen ikili sözleşmeye bakıyoruz öncelikle. İkili sözleşme 1-1-2011 tarihinden itibaren yürürlüğe giren ikinci çifte vergilendirme önleme anlaşması diyorum buna. Bu sözleşmenin 26. maddesinde evet tahsilat mümkün. İki ülke vergi alacağının tahsilatı konusunda birbirine yardım yapmayı taahhüt ediyor. 26. madde gelince uzun bir madde. Bunu göstereyim size. Bu maddeye göre tahsilat mümkün. Murat Bey'in diyelim ki 30 bin euro borcu vardı. Bunun da işte 10 binini ödemiş, 20 bin euro borcu kalmışsa bunu Almanya Vergi Dairesi Almanya Federal Maliye Bakanlığı aracılığıyla Türkiye Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Gelir Dairesi Başkanlığı'na bildirip bu alacağı isteyebiliyor bu sözleşmeye göre. Fakat sözleşmeye göre bunu isteyebilmesi için Verginin tarh edilmiş ve Murat Bey'e tebliğ edilmiş ve tahakkuk ettirilmiş olması gerekiyor. Yani bütün bu safhadan geçip artık dava açılamayacak veya açılamayan bir konu olması gerek. Yani itiraz etmesi mümkün olmaması gerek. Bütün yolların tüketilmiş olması gerekiyor. Böyle bir alacak varsa, bu şartlar oluşmuşsa evet, Alman Vergi Dairesi kendi Maliye Bakanlığı aracılığıyla Türkiye'de Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirebilir ve bu alacağı Türkiye'de Murat Bey'den tahsil edilmesini isteyebilir. Gelir İdaresi Başkanlığı da bunu inceler. Eğer mevzuata uygunsa veya sözleşmeye uygunsa bunu örneğin Niğde'de oturuyorsa Niğde Vergi Dairesi'ne bildirir ve Niğde Vergi Dairesi de Türkiye'deki işte bu vergi alacaklarının veya kamu alacaklarının tahsiliyle ilgili bir kanunumuz var. Ama alacaklarının tahsili usulü hakkındaki kanuna göre takibini yapıp Murat Bey'den bunu tahsil edip Alman Vergi Dairesi'ne öder. Bu sözleşmeye göre sadece kesinleşmiş vergi alacakları değil, aynı zamanda bir malın kaçırılması söz konusuysa iki ülke içinde geçerli bu. Murat Bey'in orada bir mal varlığı vardır. Bunu tespit etmiştir Almanya. Bununla ilgili olarak daha bu tarhiyat, işte tebliğ falan bu süreç devam ederken Türkiye'den koruma tedbiri, yani bir tür ihtiyadi haciz, ihtiyadi tedbir koymasını isteyebilir. Bu konuda da vergi dairesi veya Gelir İdaresi Başkanlığı Türkiye bu uygulamayı yapmak zorunda eğer Almanya'dan yazılı talep olursa. Türkiye bu talebi reddedebilir mi? Evet, reddedebiliyor. Bu sözleşmeden 26. maddesinin 8. fıkrasında bazı hükümler var. Ben kafanızı karıştırmamak için kısaca bahsedeyim. İki tane örnek vereyim. Kamu düzenine aykırıysa, yani Türkiye'nin kamu düzenine aykırı bir talep varsa bunu reddedebiliyor Türkiye. İkincisi ise eğer Almanya'nın istediği vergi alacağı Türkiye'nin yapacağı masraftan daha aşağıysa, yani hiçbir faydası yoksa, biz daha çok yani Anadolu tabiriyle astarı yüzünden pahalıya geliyorsa Türkiye bunu reddedebilir. Bu alacağı tahsil etmiyorum diyebilir. Son olarak da şunu belirtelim. Bu alacak kavramına ne giriyor? Sadece vergi konusu mu? Her türlü vergi giriyor. Yani gelir vergisi olabilir, kurumlar vergisi olabilir, işte emlak vergisi olabilir, motorlu taşıt vergisi olabilir. Her türlü vergi girebilir bu anlaşmaya göre. Ve aynı zamanda sadece verginin ana alacak kısmı değil, aynı zamanda faiz ve cezalar varsa, vergi usulsüzlük cezaları vesaire, bunlar da dahil ve masrafları da dahil. Yani tahsilatıyla ilgili yapılan, idarenin yapmış olduğu masraflar da bu alacak kavramı içerisine, vergi alacağı kavramı içerisine giriyor bu sözleşmeye göre. Şimdi bu sözleşmeye göre size bunu izah ettim. Yani kısacası Almanya'da Murat Bey'in ve Türkiye'ye kesin dönüş yapmış olsa bile Almanya bunu isteyebiliyor. İkincisi, demin de bahsettiğimiz çok taraflı OECD'nin vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesi. Bunun da 11. maddesi ve devamında yine aynı hükümler var. Aşağı yukarı birbirinin benzeridir. Yine bu çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmasındaki hükümlerle aynıdır. Yani verginin işte tarhiyatının yapılmış olması gerek, ödeme emrinin tebliğ edilmiş olması gerek, tahakkuka ilişkin belgelerin olması gerekiyor ve dava açılamayacak, artık kesinleşmiş bir vergi alacağı olması gerekiyor. Fakat bu çok taraflı sözleşmeye, OECD'nin bu çok taraflı sözleşmesindeki vergi alacağının tahsilatını istemek için Türkiye burada bir çekince koymuştur beyanlar hanesine. Sözleşmeyi 2011'de imzalarken Türkiye demiştir ki ben 3 vergi çeşidini sadece sizinle paylaşırım, yazılı, otomatik ve kendiliğimden böyle paylaşım yaparım ve vergi alacağı tahsilatı konusunda da sadece bu 3 vergi konusunda eğer sizin bir talebiniz varsa ben yardımcı olurum size tahsilat konusunda. Hangisi bunlar? Kurumlar vergisi, gelir vergisi ve katma değer vergisi. Bu 3 vergi dışında işte emlak vergisidir, motorlu taşıt vergisidir, veraset intikal vergisidir. Bu tip vergileri ben sizden hem paylaşmam hem de bununla ilişkin bir vergi alacağı söz konusuysa ben bunun tahsilatında size yardımcı olmam demiştir. Türkiye'nin bu çekinceleri var. Ancak şöyle de diyor Türkiye, eğer ben bir gün gelir de bu çekincemi kaldırırsam da, bunu da bilelim. O tarih itibariyle, kaldırdığım tarih itibariyle eğer bir vergi alacağı söz konusuysa, işte bunun bu üçün dışındaki vergilerle motorlu taşıt vergisi veya veraset intikal vergisi vesaire, eğer varsa benim çekince koyduğum bu alacaklarla ilgili, o zaman diyor ki ben onu tahsil etmem, ondan sonra, yani benim çekinceyi kaldırdığım tarihten sonraki alacaklarda yardımcı olurum diyor. Aynı sistem bunda da söz konusu dediğim gibi. Fakat burada bir iki daha ayrıntı var. Onları da bahsedeyim videoyu uzatmama adına. Burada bir zaman aşımı ile ilgili hükümler var. Diyor ki 15 yılı geçmişse işte tahsilatı icra edilebilirlik belgesinin verildiği tarihten, orijinal belgedeki tarihten itibaren 15 yılı geçmişse bu vergi alacakları tahsil edilmez. Yani diğer ülke bunu kabul etmek zorunda değil. Örneğin Almanya istemişse Türkiye eğer 15 yılı geçmişse reddedebilir diyor. İkincisi ise zaman aşımı o bulunan ülkedeki, talepte bulunan ülke, Almanya talepte bulunursa Almanya'daki mevzuata göre belirlenir zaman aşımı. Üçüncüsü, eğer Türk mevzuatına göre bir zaman aşımını kesen veya durduran bir sebep varsa yapılan tahsilat işlemi sırasında bu Alman mevzuatı açısından da eğer uygunsa Almanya'ya bildirilmek şartıyla bu Türkiye için de geçerli olur. Diğer bir konu da burada ikili sözleşmede olmayan bir şey. Vergi alacağı öncelikli değildir. Yani Almanya talepte bulunduğunda, örneğin Murat Bey'in demiştik. Ben diyelim ki Murat Bey'den alacaklıyım. Benim onun bir tapusu var. Türkiye'de alacaklıyım özel bir kişi olarak. Birinci sırada tapusuna haciz koymuşum. Ama Türkiye'de Türk vergi sistemine göre eğer vergi borcu varsa ve vergi dairesi ona haciz koymuşsa satışı anında imtiyazlı alacaklı durumuna geçiyor devletin vergi alacağı ve birinci sıraya geçiyor. Yani satıldığında ben birinci sırada olmama rağmen öncelikle vergi dairesi parayı alıyor. İşte Almanya'nın istemesi halinde bu tahsilata yardımcı olduğunda öncelik verilmiyor. Yani Almanya'nın alacağına öncelik tıpkı Türkiye'deki bir vergi alacağı gibi kabul edilip ona bir öncelik verilmiyor sözleşmelere göre. Her iki sözleşmede de buna ilişkin hüküm var. Diğer bir konu da ertelenebilir mi? Murat Bey burada Türk makamlarına başvurup ya tamam benim vergi borcum var Almanya'dan ama bunu bir durdurun. İç mevzuatımıza göre amme alacaklarının tahsili usulü hakkındaki kanuna göre durdurma imkanı var veya taksitlendirme imkanı var. Bana taksitlendirin diyebilir mi? Evet, sözleşmeye göre eğer diyor ki Türkiye'deki iç mevzuat uygunsa veya idari uygulamalar buna uygunsa Almanya'ya haber vermek kaydıyla işte o bulunan ülkedeki vergi dairesine veya makama bilgi vermek kaydıyla burada bir erteleme, borcun ertelemesi veya taksitlendirmesi mümkündür diyor. Ben genel olarak kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. Yani kısaca söylemek istediğim, evet bir vergi alacağı varsa bulunan ülkede eğer Türkiye'ye kesin dönüş yapsak bile orada icra takibi yapılabilir mi? Evet, uluslararası iki tane mekanizmadan bahsettim. İki tane uluslararası sözleşmeden bahsettim size. Bu ikili olabilir veya çok taraflı sözleşmeye ilişkin olarak sizden bunun tahsilatı mümkün. Şayet o bulunan ülke Türkiye'den bu vergi alacağının tahsili konusunda yardım isterse. Ben kısaca sizi bilgilendirmeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederim. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.